Bir hadis-i şerif var, dualarım kitabında da var. Ama onu esas şunun için söylüyorum. Kubeysa radıyallahu anh, Kabisa mıydı yoksa? Sonra son karar Kabisa diye verdik herhalde. Harekesinde şey oldu. Bizim dua kitabının tam sayfasını Ubeydullah Hoca bulsun da desin sana. Biz de millete diyelim. Bu hadisi bulsun. Dayısı Efendimizin yani. Buyurdu ona sallallahu aleyhi ve sellem. Ma câbike. Bir sabah çıktı geldi. Dedi sen ne getirdi? Yani yaşlı çok. Niye geldin? Dedi ki keburat sinni, yaşım kocaldı. Varakka azmi, kemiklerim de inceldi. Artık gidiyorum. Feteytüke lituallimeni mâ enfe'unillâhu bi. Geldim sana da bir daha gel git belki yapamam. Nasip olmaz. Allah'ım bana fayda verici bir şey öğret. Dua. Sahabenin hepsi dua öğrenmek istemiştir. Hep dua. Çünkü dünya duayla duruyor. Göklerin yerlerin direği dua, nuru dua. İbadetin iliği dua, özü dua, dua. Yalvarmak. Ama tabi ayet ve hadisteki dualar olursa çok makbule geçer. En mühim şey Allah'ımızın öğrettiği dualar, Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem öğrettiği dualar. Çünkü o zaman hiç olmazsa okuduğun hem ayet hadis olmuş oluyor yani. Ha tabi kendindeki özel isteklerini yaparsın. O ayrı dava. Diyor ki sen bunu anlattın mı size yakında? Allah Allah. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona buyuruyor ki esas maksadımız ne şimdi? Ya Kabisa, ma merarte bi hacerin ve la şecerin ve la mederin illa estağfara lek. Sen bu yaşta kalktın, benden bir dua öğrenmek, ilim öğrenmek için geldin ya, evinden çıktın geldin. Hangi taşa uğradıysan, hangi ağacın yanından geçtiysen, hangi kerpiçin, tuğlanın yanında efendim dolandıysan, hepsi senin günahların için istiğfarda bulundu. Bu hadis Ahmed İbni Hanbel rivayet ediyor. Müsnedinde geçiyor. Bunu niye alıyor alimler bu mevzuda? Bir insan ilim öğrenmek, dua öğrenmek, zikir öğrenmek için evinden, işinden, nereden çıkar da o ilim meclisine adım atarsa uğradığı her şey onun için istiğfar ediyor. Yanından geçtiği her şey. Yani buraya gelene kadar zaten affoluyorsunuz elhamdülillah. İlim meclisine gelene kadar Allah'ım bütün mahlukat sizin için istiğfar ediyor. Sonra ona işte dua sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu işte ona Sübhanallahil azim ve bihamdihi ve la havle ve la kuvvete illa billah. Sabah namazını kıldığın zaman 3 kere bunu söyle. Ondan sonra bir de bir kere de bir duası var. Allahümme yeselüke mimma indeke ve efid aleyhim min fadlike ve enşur aleyhim min rahmetike ve enzil aleyhim min berekâtik. Bu duayı okursan Sana söz veriyorum, bu duayı her sabah namazında okursan kör olmayacaksın. Cüzam hastalığı olmayacaksın, felç olmayacaksın. Benim de en çok korktuğum şey körlükle felç. Çünkü şekerin çok ilgi alanına giriyor. Pıhtı atması ve damar tıkanıklığım çok ya, her yerim tıkalı. Felç ve körlük. Onun için inşallah ölünceye kadar devam ederim. Hiçbir sabah namazında terk ettiğimi hatırlamıyorum. Elhamdülillah. İnşallah körlükten, felçten Allah beni muhafaza buyurur. Sizi de muhafaza eylesin. Sevdiklerimizi de bu duaya ilhak. Fakat bu zamanda felç çok arttı. Pıhtı atma işi çıktı. Acayip hepimizde var bu. Tansiyonu yüksek olanlar çok tehlikede. Tansiyon yüksekliği çok pıhtı atmasına sebep oluyor. İnsan elden ayaktan düşerse, insan eti ağırdır, zor oluyor. Ben onun için çok yalvardım Allah'ıma. Sizi de kattım dualara. Ölünceye kadar gözümüzle, kulağımızla, böbreğimizle, ciğerimizle, bütün uzuvlarımızla, aklımızla bizi faydalandır. Ölene kadar mahrum etme ya. Kurban olduğum Allah'ım sana dedim, çok yalvardım. Bize verdiğin nimetlerinden ölünceye kadar birini bile eksik etme, mahrum etme. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem.